Böyle gidiyor vallahi.
Ama yeni evleri yapıyorlar.
<laughs> Diyor ki eski evinize diyor gideceğiniz mi diyor.
Şakıl makıl tutuyor orada değil mi?
Ben de he?
Şakıl falan.
Abi ya.
Olur muyum Ömer abi? Şakılsız duvar olur mu?
Bu tek çatıda mı yapılıyor yeniden Halis?
Ne öyle abi.
Halis abi internete çıkacaksın ha. Ona göre gerçek. Valla internete çıkacaksınız.
Vallahi iyi olur.
Avşar duvarcılar diye yaz oraya.
Ha?
Yok yok. Ömer abinin internet sitesi var ya. Çanakpınar şeyi. Hep orada çıkacaksınız.
Tamam.
6 ay garanti veriyor duvara. İyi çek ha.
6 ay değil, 6 ay değil, 6 sene.
6 sene mi?
He.
6 sene, 6 sene.
Ya çamurla örülüyor 6 sene.
Yusuf. Ha.
Yok abi.
Buranın çamurunu Sahardaş'tan getirdik. Özel. Çok güzel bir çamur. Ha.
He?
Çamuru diyorum, çok güzel bir çamur.
Ama
Herkesi şöyle güzelce çekeyim de.
çok güzel görünüyor.
Güzel güzel. Hadi.
Halis abi.
Efendim abi.
Ha.
Çamur yok.
Şöyle durun böyle ben.
Abi bir çamur getir.